Karşınızdayım komutanım. Efendim asker. Komutanım. Böyle ne yapıyoruz sizce? Vallahi asker ne yapalım biliyor musun? Asker adamların içinden geçeceğiz. Sen bir tane pompalı mısın ayıbı ve bir tane M416 mısın? Evet komutanım, üzerinize afiyet. Siz bakın. Arkadaşlarımıza da göstereyim. Komutanım adama fena çıkıyor. Komutanım beni aldım değil. Komutanım bu sefer silahımız çok güzel. Komutanım beni de aldım ben. Komutanım iki kişi aynı anda komutanım. Ya basın. Komutanım headshot. Headshot çektim komutanım, headshot. Asker bir şey soracağım. Senin soyun nere? Komutanım benimki Dağlancık ağa davranıyor. Nereye davranıyor, nereye davranıyor? Dağlancık komutanım, Dağlancık. Orası ne lan? Valla komutanım ben de bilmiyorum da. Komutanım ben bu arada konuşurken beni aldım. Komutanım kendimizi patlatacağız ha. Komutanım Dağlancık davranıyor valla. Sizinki ne davranıyor komutanım? Oğlum bizimki İstanbul lan. Sizinki ne, sizinki neydi? Komutanım Derdancık, Derdancık. Derdancık diye bir köy varmış. Komutanım sıkıyorum ben. Komutanım, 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 komutanım. Komutanım ama bakın. Komutanım bunu nasıl dövdün ya? Anam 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 kaç kaç. Bomba attı komutanım adam mı? Komutanım bakın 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 komutanım. Komutanım çok akıl olmak buna denmiş. Komutanım ben arabayı aldım, kimseye vermem. Tamam komutanım iki kişi de komutanım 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 birini aldım komutanım. Bir aldım. Komutanım ben aynısını aldım. Komutanım sıkayım. Tıktım beni. Beni tıktım. Komutanım beni tıktım. Beni daha tıkacağım. Beni daha tıktım komutanım. Komutanım bakın silahlarıma. Komutanım bakın. Çak çak. Kim sıkıyor bana? Komutanım sıkan var bana. Allah Allah. Cenab-ı Allah Allah. Komutanım ya. Komutanım ya. Komutanım ben bu arada silah değiştiriyorum. Kusura bakmayın. Komutanım önümde duruyorsunuz ha, iyi. Komutanım teröristleri yedi komutanım. Komutanım teröristini al komutanım. Komutanım ikisini birden alnından. Birini gözünden. Diğerini götünden vurdum. Komutanım ben hayır yapıyorum. Komutanım seyretti beni komutanım. Komutanım nasıl bir şey yok.
Selamun aleyküm komutan. Asker sen kimsin? Leo Sinanoğlu mu? Komutanım ben Sinan Sadıç. Tanımadınız mı beni? Yok asker. Kimsin sen? Asker aman komutanım diye tamam şeyde olmuştum ben. Unuttunuz mu komutanım? Ağlıyorum komutanım, kusura bakmayın. Diğer ama bak asker çok daha iyi oynuyorum. O anne yüzbaşı. Komutanım ben binbaşıyım. O komutanım benim dediklerimin hepsini yapamaz. Komutanım biz böyle komutanım komutanım diye diye bir olduk. Ondan komutanım ben size Murat Albay diyebilir miyim? Daha asker Murat Albay da dahidir asker. Senin ismin ne? Şafak komutanım. Şafak Sinan Sadıç demek. Güzel isim. Sağ olun Murat Albayım. Murat komutanım yani. Asker. Buyurun komutanım. Sen niye böyle kekeliyorsun asker? Komutanım konuşurken niye kekelediğimi sordunuz. Komutanım bir keresinde teröristler beni de yaktırdı. Böyle daha daha bir yere. Tamam diyor ki hani ya da komutan ya da sen dinle. Ben de komutanım deyin ki ne? Ya değerimi verin ben sizi komutanımı vermem, ben değerimi verin dedim. Ve komutanım değerimi verdim, komutanımı vermedim. Vay asker adamsın, seviyorum seni komutan. Komutanım. Yok komutanım. O benim kardeşim de ondan. Onun için komutanım bakın. Çık lan çık. Asker. Yapacağınız yok, şuraya çekin iki tane. Dah. Komutanım bu televizyon niye güçsüz ya? Televizyon tarafına mı geçeceğim ben ne etsem? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan? Seni kahpenin çocuğu. Utanmayın lan bunu. Tamam ya komutanım. Şaka yaptık ha. Silah silah sen uzuyor. Peki komutanım. Komutanım adamın taşlarını paketledim. Komutanım adama öz çekmeye çalışıyorum. Adamı Allah'ın adamı. Anam komutanım 3 kişi. Komutanım 3 kişi. Amına koyacağım komutanım ben bunların hepsinde. Siz merak etmeyin komutanım. Komutanım bir şey bir göğüs alın. Bir geri sol.
Komutanım bir dakika. Komutanım bir dakika. Komutanım ben 17 kişi komutanım siz söylediniz bu arada komutanım. Bakın 17 komutanım. Komutanım ben bu arada küfür etmeyeceğim. Murat abayım. Komutanım yani. Komutanım size bir şey sorabilir miyim? Sor asker. Komutanım. Giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir. Ben giden değil, giden beni kaybetmiştir. Asker! Sen ne diyorsun lan bana? Komutanım çok özür dilerim. İçimden geldi. Komutanım dur ben şuna şöyle bir nişan. Komutanım bu nasıl bir şey ya? Dandik gibi ya. Komutanım bir baksana. Çat çat. Çat çat. Aman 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 aman. Komutanım yakında kendi pompayla dinleyeceğim artık. Ben komutanım bu adamın almaya gideceğim. Ve şak şaklayacağım böyle. Komutanım size bu arada TikTok'a giriyor musunuz? Girmiyorsanız girin ve beni takip edin. Çok güzel videolar var. Duyuyorsunuz sesimizi. Asker. Duyun sesimi. Komutanım ben sizi şeyde paylaştım TikTok'ta. Yok paylaşma asker. Şu sağ böyle yani. Komutanım bakın D takipçi var. Kızlar, avratlar, kadınlar. Ne güzel komutanım kaynıyor kaynıyor hepsi de böyle cıvır cıvır. Asker sen neresin hayırdır? Gaziantep'liyim. Gaziantep'li şey de anladım. Komutanım birini aldım ben. Komutanım ama bakın. Şeytanın kulağına sağda böyle bir sağ. Komutanım arkamızda bir var. Komutanım durun. Komutanım bana deniyor bak. Bir yerden deniyor bak. Uzaktan deniyor. Komutanım ben artık buna eteği gideceğim. Sağlam böyle çekiyor. Öyle böyle bir asist. Bak gerizekaya bak bak. Tövbe komutanım küfür ettim yine kusura bakmayın. Komutanım ben bu adamın yanına gidip yarın patlayacağım. At yeter lan sizin yaptığınız güzel. Bak. Buyur abisi. Yolumu kaybettim. Komutanım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. İçinin gözü. Ben uzaktaki adama.
Komutanım bizim asker böyle üç ikisinin gözünden, birinin ağzından. Komutanım ben acaba şifresi aldım. 18 komutanım. Komutanım bu sefer daha çok yemedim ya. Dondu mı komutanım? Arkadaşlar bu videomuz nasıl?